Herkese merhaba, ben Büşra Ceylan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videoda interlok kumaştan kış aylarında çok tercih edilen bu eteği dikeceğiz. Ben duble boy tercih ettim. Bu ne demek oluyor? Eteğim 100 santim boyunda demek oluyor hanımlar. Interlok kumaş yapısı ve dokusu olarak hem dökümlü hem daha kolay dikilebilen hem de çok pratik kesilebilen bir kumaş oluyor. Kış aylarında da özellikle tercih edilir ama ben yazında giyebiliyorum çoğunlukla. Renk olarak biraz daha kış konseptine uygun patlıcan moru ve bordo gibi değişik bir rengi var. Burada gördüğünüz gibi evimde sevdiğim 4 parçalı bu eteğimi kalıp olarak kullanacağım şimdi. Eteğim 4 parça değil aslında. İki yanlarında da yani genel olarak 4 parça ama sağ ve sol yanlarında 2 parça ayırıp cep koymuşlar. Ben kumaşın cep için uygun olmadığını düşünerek bu etekte cep kullanmadım. Gördüğünüz gibi hazır giyimdeki ürünün deformasyonunu görüyorsunuz. Etek altındaki o farklı bir boy uzantısı var. Onu görebiliyorsunuz. İşte maalesef zamanında bunlara para verdik. <laughs> Şimdi sizinle birlikte yenisini dikiyoruz. Çekiştire çekiştire biraz zorlandım açıkçası. Kalıbını seviyordum ama gerçekten beni kesim olarak çok yordu. Yaklaşık 45 dakika falan kesimine uğraştım. Siz daha düzgün bir etek tercih edin keserken. Son parçamı da kesip boyunu ve kemerini ayarladıktan sonra overlock ayarlarımı da yapıp overlock dikişine başlıyorum. Kemerini özellikle kemer kesiminde de dikkatli olun kızlar. Kumaşın sağından solundan artan parçaları kullanabilirsiniz ama bu da kumaşın düz boy ipliğine denk gelmesi gerekiyor. Ben burada artan parçayı kullandım ama düz boydan artan parçayı kullandım. Eğer yan taraftan artan kumaşı kullanırsanız kumaşınız da esneme yapar. Bel kemeriniz çok genişler. Bel lastiğimi üst üste koyup dikiyorum belimin ölçüsünce. Sonrasında da kemer kumaşımı dikip öncesinde lastiği geçiriyorum. Kemerimi overlock'ta takacağım çünkü.
Lastik ölçümü yaklaşık 3 santim civarında. Bel kemerinde kalın lastikleri seviyorum. Özellikle de etek grubunda kemer falan takıldığı zaman üstüne ekstra bir dekoratif kemer çok daha güzel duruyor. Öncesinde düz bir şekilde kapattım kemerimin ucunu. Overlock'ta kolay takabilmek adına. Overlock makinamın ayarlarını yaptıktan sonra eteğimin kumaşlarının yanlarını dikmeye başlıyorum. Dikkatli bir şekilde dikiş ayarımı yaptım ve dikiyorum. Önce bütün kumaşları birbirine birleştirip sonra da altını kıvırmak için öncesinde bir overlock çekeceğim altına. Bunu unutmayın. Parçalı kumaşlarda parçaları birleştirmeden önce parçaların yönlerini mutlaka kontrol edin kızlar. Eğer böyle yönlerini kontrol etmeden dikerseniz ürün giyildiği zaman, özellikle de eteklerde bu çok fazla karşılaşıyoruz. Ürün giyildiği zaman kumaş yönü farklılığından dolayı renk de farklı duracaktır. Birçok hazır giyimde de bununla karşılaşıyoruz. Böyle olmasını istemeyiz. Sanayi tipi overlockların verdiği bir kolaylık tabii ki de var. Ama bunu evde de çok rahat yapabilirsiniz. Etek kesildikten sonra en kolay dikilen dikiş malzemesidir. Dikimi çok kolay. Sadece burada biraz kesime dikkat etmek gerekiyor dediğim gibi. Bel kemerimi işaretliyorum. Beyaz uçan kalem kullandım. Biraz beni yordu maalesef kendisi ama ilk etapta mürekkebinin kuruması gerekiyormuş. Ben normalde diğer renklerini alıyordum. Beyazını ilk defa tecrübe ettim sizinle birlikte. Biraz kuruyunca onun da rengi belli oluyor. Eteğimin dört yanından ön, arka, sağ ve sol olarak işaretledikten sonra yine aynı şekilde kemerimi de işaretleyip bel lastiğimi eteğime takıyorum.
Eğer lastiğinizi ve eteğinizi işaretlemezseniz bel lastiğiniz bir tarafı bol, bir tarafı çok dar olacak şekilde olur ve görüntü olarak hoş durmaz. Kemerimi dikkatli bir şekilde takıyorum. Bunu takarken altta kalan kumaşı kontrol etmeyi unutmayın. Patlak yapmasın. Mutlaka kontrol ediyoruz alttaki kumaşı. Hatta baş parmağınızı iki kumaşın arasına koyup da dikebilirsiniz. Bu şekilde daha rahat oluyor çünkü. Ya da elinizde destekleyip de dikebilirsiniz. Ben lastiği çok kesmemek adına biraz yavaş ve kontrollü dikiyorum. Eğer daha kısa bir lastik seçecekseniz biraz orada dikiş payı verebilirsiniz. Ben ekstra bir kumaş kesmemek adına son kalan parça kumaşlardan kemerimi oluşturdum. Çünkü eteğin üzerine bir takım dikmek istiyorum. Yani takım gibi kombinlemek adına bir tane bluz dikmek istiyorum. Yine onun videosunu da sizinle paylaşırım dikersem. O yüzden çok kumaş israfı yapmamaya çalıştım açıkçası. Gördüğünüz gibi kolay ve pratik bir şekilde lastik takıldı işaretlendikten sonra çok kolay oluyor. Şimdi bel kemerimizin ve eteğimizin altını yapacağız. Önce etek altımı sakin ve kontrollü bir şekilde dikiyorum. Burada biraz hızlı olmuş olabilir videoda. Çok uzun olmaması adına videoyu hızlandırıyorum. Bunu da göz önünde bulundurun lütfen dikerken. Yavaş ve kontrollü bir şekilde gördüğünüz gibi elimle destekleyerek parmaklarımla dikiyorum. Kumaşımı daha yakından anlayın diye burada size kumaşımı da gösterdim. Gördüğünüz gibi etek ucu dikişi de bu şekilde oldu. İnce ve zarif. Şimdi elimizde bulunan bir toplu iğne kutusundan siper yapacağız kemerimizin üst çizgileri için. Kemeri o şekilde bırakamayız tabii ki de. Üzerine bir dikiş geçmemiz gerekiyor lastiği tutsun diye. Ben burada iğne kutumdan yardım aldım. Koli bandıyla oraya siperliyorum. Bunun için mıknatıslı siperlikler de var ama bence buna gerek yok. Bu da iş görüyor gayet. Sakin, yavaş bir şekilde yapıyorum. Ben ikinci sırayı da geçeceğim bundan sonra. Daha estetik durduğunu düşünüyorum.
Hızlıca ikinci yeri ayarladıktan sonra siperimin yerini değiştiriyorum. İplerini temizledikten sonra son halinde size gösteriyorum gördüğünüz gibi. Gerçekten çok güzel ve düzgün oldu. Bitmiş halde bu şekilde. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup bana destek olmayı ve güzel yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.